Ben senin moralini düzeltirim.
Sırnaşma Osman.
Saliha, padişahın sözü fermandır ona göre.
Üf, yapma Osman. Başım ağrıyor başım. Uyuyacağım.
Ulan ne başmış yirmi senedir ağrıyor be. Aa, evlenmeden önce söyleseydin kronik baş ağrın olduğunu o zaman. Haremi kapattırmazdık en azından. Öf, ne başmış ya?
Osman saçmalama da gel yat uyu hadi.
Ne yatması Saliha? Koskoca Cihan padişahıyım. Senede dört kere halvet olursak öpte başına koy. Pandalar bile benden daha çok yapıyor bu işi.
Ayol sen gece gece nereye gidiyorsun?
Gülhane Hayvanat Bahçesi'ne. Oradaki pandalara soracağım. Siz nasıl dayanıyorsunuz diyeceğim. Yazıklar olsun. Vermedi gitti karı be.